Hallo liebe Freunde, willkommen auf meinem Kanal. Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuzun ismi Possessivartikel im Nominativ. Yani bunun birebir karşılığı ne diyebiliriz Türkçe'de? İyelik zamiri diyebiliriz. İyelik zamiri ne demek aslında bakıldığı zaman? İşte benim babam, işte senin baban şeklinde. Biz buna Possessivartikel veya Possessivpronomen de diyebiliriz. Biz daha önceki derslerde neyi öğrenmiştik? Aslında bir tane zamir şekli öğrenmiştik. Şahıs zamiri diye geçiyordu. Biz buna ne diyorduk? Personalpronomen adını veriyorduk, değil mi? Ben, sen, o şeklinde. Şimdi de ikinci pronomenumuz, pronomunu öğreniyoruz. İkinci zamir çeşidimizi Possessivpronomen veya Possessivartikel de diyoruz biz buna. Nominatifte öyle öğreniyoruz bunu. Unutmayalım. Bunun akuzatif ve datifi de var. Yani hal ekleri yalın şeklinde öğreniyoruz diyebiliriz yani. Şimdi öncelikle bir Personalpronomenlerimizi bir hatırlayalım. Personalpronomenlerimiz neydi? Bir, ich, ben, du, sen, er, sie ve es. Er, erkek o, sie, kadın o, es neutral diyorduk, nötr o şeklindeydi. Wir, biz, ihr, siz, sie, neydi sie? Kibarlık, saygı gösterdiğimiz sie'di. Bir de küçük z ile yazılan onlar anlamına geliyordu. Bunu zaten diğer videolarımda hep bahsediyorum Personalpronomenle ilgili. Ama hemen konumuza dönecek olursak Possessivartikel'di konumuz. Yani bir aidiyet, bir aidiyet belli etmek istiyorsak biz Possessivartikelini kullanmak zorundayız. İşte benim sandalyem farz edelim. Buna da işte iyelik zamiri adını veriyoruz. Bunlar ne oluyor? Bunlar ich'te arkadaşlar mein diyoruz. Ich, mein. Dikkat edin. Bu Possessivartikel'den sonra, yani Possessivpronomen'den sonra gelecek olan şey, hemen arkasından gelecek olan şey her zaman bir isim veya bir nesne olması lazım. Ve bunlar büyük yazılıyordu, değil mi? Unutmayalım. Yani bundan sonra bir fiil gelemez. Yani bundan sonra böyle diyemezsiniz. Mein ist bla bla bla. Das ist falsch. Bu yanlış. Mein Bruder mesela. İşte mein diyorduk. Du'da dein diyorduk. Er, sein, sie, ihr. Es'te de sein diyorduk. Yani er ve es aslında ikisi de aynı. Sein, sein. Sie'de ihr. Wir'de unser. Ihr'de euer. Sie, sie'de de ihr und ihr. Tabii ki de bunun bir kuralı var. Kural neydi?
Bundan sonraki nesnenin veya ismin artikeli der veya das ise biz bunu bu şekilde nominatifte yazabiliyoruz. Yani mesela örnekler zaten yapacağız birazdan bolcana. Mesela Bruder. Bruder ne demekti Bruder? Erkek kardeş. Bruder. Artikeli der değil mi? Der olduğu için ne yaptık? Der'yi sildim ve bunun önüne bakın der'de mein diyebilirim değil mi? Benim erkek kardeşim. Mein Bruder. Çünkü bunun artikeli der. İlk kuralımız bu. İlk kuralımız ne? Der veya das'sa bundan sonra gelen bundan sonra gelen ismin artikeli der veya das ise ne yapıyoruz? Mein, dein, sein, ihr, sein, unser, euer, ihr ve ihr şeklinde yazabiliyoruz nominatifte. Ama bundan sonraki nesnenin veya ismin artikeli die ise belirli artikelleriyle öğreniyoruz zaten, unutmayalım bunu. İsimlerin belirli artikelleriyle öğreniyoruz. Die ise ne oluyor? Mein, mein diye kalmıyor tabii ki de. Beraber yapalım diye öyle yazdım. Hatta mavi kalemimi alayım. Daha iyi anlarsınız. Mein, die'de ne oluyor? Arkaya sadece ve sadece e geliyor. Meine. Değil mi? Die'de meine. Du'da dein diyorduk. Bundan sonraki nesnenin artikeli die ise ne yapıyoruz? Deine yazıyoruz. Er'de sein, onun değil mi? Erkek onun, sein, seine yazıyoruz. Sie'de ihr, onun kız ama değil mi? Sie kızdı. Ihr, ihr, ihre yazıyoruz. Es'te de sein dediğimiz zaman arkaya seine yazıyoruz. Wir'de yazmışım zaten. Wir, unsere, ihr, burada dikkat. Euer, bakın euer altını da çizmişim zaten. Eure şeklinde. Eure, onların çocukları. Höflichkeit sie'de de ihre, değil mi? Yine e takısı geliyor bakın. Sie'de de onlar yine arkaya ihre şeklinde e'lerimizi ekliyoruz. Tabii ki de bir daha bir tekrar edelim. Ich'te ne oluyordu? Ich, mein, du, dein, er, sein, sie, ihr, es, sein, wir, unser, ihr, euer, sie und sie, ihr ve ihr. Bu i tabii ki de büyük yazılıyor. Kibarlık sie. Onlar demek istediğindeki de buradaki i'yi kullanıyoruz. Bundan sonra die artikele geldiği zaman da ne diyoruz? Ich'te meine, du, deine, er, seine. Mesela Mutter. Mutter'ın artikeli neydi? Mutter die'ydi değil mi? Benim annem demek istediğim zaman veya onun annesi, erkek onun annesi dediğim zaman er, sein artikeli die olduğu için aynı zamanda artikel yerinde tutuyor zaten. Bakın artikel, possessiv artikel demişiz. Ne diyoruz? Er de sein, seine Mutter diyoruz değil mi? Erkek onun annesi. Seine Mutter.
Nerede kaldık? Sie de ihre, es de seine, wir de unsere, ihr de eure, sie ve sie'de de ihre ve ihre. Burada dikkat edilmesi gereken konu, fark ettiysek biz burada üç tane sie yazmıştık. Burada da ne yazık ki bir, iki, üç tane ihr var. Ama bir tanesi büyük yazılıyor, kibarlık. Bir tanesi küçük yazılan ihr, bir tanesi de sie'nin i'si. Bunu arkadaşlar bu iki tane onlar veya kadın o demek istediğimiz zaman, yani onun annesi ama kadın olan onundan bahsediyorsun. Onu da konteksten, yani cümle yapısından çıkartmamız lazım hangisini kastettiğini. Buradaki i'ye mi kastediyor veya yukarıdaki i'ye mi kastediyor sevgili arkadaşlar. Bunu daha iyi anlamanız için şimdi hemen tahtayı siliyorum ve size örnek cümlelerle bunu anlatmaya çalışacağım ve pekişecek umarım. Hemen geliyorum. Beni bekleyin. Tahtayı silip geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Nerede kalmıştık? Possessivartikel veya Possessivpronomen. Pronomen zaten zamir demekti. Şimdi öncelikle bu sol tarafa isimleri yazdım. Yani aile üyelerinin isimlerini de öğrenmiş oluruz aynı zamanda. Mesela anne, baba ne demek? Anneyle başladım. Mutter anne demek sevgili arkadaşlar. Artikeli de neydi? Feminen varlıkların artikeli her zaman die idi. İstisnalar var tabii ki de ama yani feminen şahısların artikeli her zaman die'dir. Mesela Mutter anne demek, die Mutter anne. Die Schwester kız kardeş anlamına geliyor. Die Schwester. Die Tochter kız evladı anlamına geliyor.
Hallo Papa?
Eine meiner Tochter.
Hallo Papa?
Meine Tochter.
Die Tochter. Üç tane die'li artikelli bir isim yazdım. Baş harfleri her zaman büyük. Devam. Der Vater baba anlamına geliyor. Der Bruder erkek kardeş anlamına geliyor. Der Sohn evlat, erkek evlat anlamına geliyor. Das'a geçtim. Das Kind çocuk anlamına geliyor. Yani cinsiyeti belli, cinsiyeti belli olmayan. Mesela baby de var. Das Baby de diyebiliriz. Genel olarak e, bu kelimeleri ezberleyin. Die Mutter, die Schwester, die Tochter, der Vater, der Bruder, der Sohn, das Kind. Konumuz neydi? Possessivartikeli nasıl kullanacağız bunların üzerinde? Şimdi die artikeli var burada, dikkat edin. Bu benim annem demek istediğimiz vakit das ist kalıbı vardı. Das ist ein Ball. Videomuzu izleyin. Kein, keine videosunda. Das ist, bu benim annem demek istiyoruz burada ama buraya mecbur possessivartikel yani possessivpronomen gelmesi için iyelik zamiri benim annem. Bu benim annem demek istiyoruz.
Das ist nokta nokta Mutter ich demiş burada. Burada bir tüyo var bize. Ich ile kullanmamız lazım. Aşağı arkadaşlar bir daha yazdım ki görün. Burada Personalpronomenler yazıyor. Burada da Possessivartikel, Possessivpronomenler yazıyor. Ich de mein'di. Yani biz buraya ne yazacağız? Mein yazacağız değil mi? Hayır, mein yazmayacağız. Mutter'ın artikeli die'ydi çünkü. Artikel yerine de geçiyor mantıken. Mutter'ın artikeli die ise die'deki kural neydi? Ich'te e takısı geliyordu arkaya değil mi? Meine şeklinde yazmamız lazım buraya. Yani das ist meine Mutter dememiz gerekiyor. Bundan sonra hemen ne geliyor? Çünkü isim geliyor. Bu benim annem anlamına geliyor. Şimdi die Schwester da aynı şekilde das ist nokta nokta Schwester. Bu benim kız kardeşim. Ablam, kız kardeşim. Du şeklinde, sen şeklinde yapmamızı istiyor. Artikeli die Schwester olduğu için bunun, die Schwester olduğu için du'da dein oluyordu. Die'de ne oluyordu? Deine. E takısını ekliyorduk arkaya değil mi? Yani das ist deine Schwester diyorduk. Das ist meine Mutter, das ist deine Schwester. Diğerine geliyoruz. Die Tochter, kız evlat. Ne diyoruz? Aa, burada başa almışız değil mi? Ist lang. Ne bir özellikten bahsediyoruz. Uzunmuş. Benim kız evladım uzun demek. Her zaman ne? Sıfatlarda ve özellikten bahsediyorsak her zaman sein fiilini kullanıyorduk. Bunu da unutmayın. Tochter ne diyoruz? Er, yani bir erkek olmuş. Onun kız evladı uzunmuş. Erkekte neydi? Er sein'di. Artikel die'ydi değil mi? Seine geliyor o zaman buraya değil mi? Seine Tochter ist lang. Onun kız evladı uzun özelliğinden özellikten bahsetmiş burada. Ist kullandık. Lang uzun demek. Der Vater, der'ye geçtik. Baba anlamına geliyor. Der Vater, das ist, bu benim babam.
Bu adam benim babam.
Bu benim babam demiyoruz burada. Bu bizim babamız dememiz gerekiyordu. Wir, bizdik çünkü. Biz. Wir'nin karşısına wir, unser. Bu sefer artikeli ama der, e'ye gerek yok. Der ve das da direkt e'siz yazıyorduk değil mi? Unser, das ist unser Vater. Yazabiliriz buraya. Das ist unser Vater. Evet, der Bruder'e geçtik. Der Bruder erkek kardeş demekti. Ihr, şey, ihr ile yapmamızı istiyor arkadaşlar. Klug ne demekti? Klug akıllı anlamına geliyordu. Ha, tabii ki de yine sein fiiliyle kullanacağız. Fiilimiz sein olması lazım. Çünkü bu bir sıfat, bir özellikten bahsediyoruz. Ihr'nin karşılığı da euer. Dikkat edin, ben euer'ı burada bir daha yazdım. Çünkü yazılıma e geliyor ama bu e düşüyor burada. Ondan dolayı bir daha yazdım. Buna dikkat etmemiz lazım. Ne diyeceğiz? Ihr'nin karşılığı euer. Artikeli ne buradan hemen bakıyorum. Der artikeli olduğu için direkt Euer yazabilirim burada. Euer Bruder, değil mi? Euer Bruder ist klug. Devam. Der Sohn Höflichkeits sie ile yapmamızı istemiş. Büyük. Karşılığı ne sie? Ihr. Değil mi? Ihr anlamına geliyor. Der Sohn, das ist ihr Sohn. Büyük yazıyorum. Das ist ihr Sohn. Das Kind ne demek? Çocuk. Das'ın karşılığı ne? Burada du. Yani sen şeklinde Personalpronomen. Ben de ne diyeceğim? Bu senin çocuğun. Das ist dein Kind şeklinde. Du'nun karşılığı dein'di. Das ist dein Kind. Şimdi buradaki Possessivpronomen veya işte Possessivartikel, dikkat etmemiz gereken bir kural var nominatifte. O kuralda bu isimlerin, hatta siyahla altını çizeyim. İsim, bu isimlerin artikellerini bilmemiz lazım doğru yapabilmemiz için. Çünkü eğer bunun artikeli die ise E takısı geliyor. Der veya das ise mein, dein, sein şeklinde kalıyor. E takısına yazmıyoruz sevgili arkadaşlar. Hep baştan bir hepsini bir tekrar edeyim. Possessivartikel, e, ikinci zamirimizi öğreniyoruz. İlki Personalpronomen'di, şahıs zamirleri. Şimdi Possessivpronomen. Im Nominativ. Die Mutter, anne, das ist meine Mutter. Die Schwester, das ist deine Schwester. Die Tochter, seine Tochter ist lang. Der Vater, das ist unser Vater. Der Bruder, euer Bruder ist klug. Der Sohn, das ist ihr Sohn. Das Kind, das ist dein Kind. Ich, mein, die de ise ich meine. Du, dein, die de ise deine. Er, es, sein, die de seine. Wir, unser, wir, unsere, die de unsere. Ihr, euer, eure, sie und sie, ihr, ihr, die de ihre. Umarım anlamışsınızdır. Ee, abone olmayı unutmayın. Dersimizin sonuna geldik. Kendinize çok dikkat edin. Auf Wiedersehen, liebe Leute.